Spor Ekstra'dan herkese iyi günler. Göztepe bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Trendyol 1. Lig'de Süper Lig'e çıkma mücadelesi veren Göztepe bu hafta kendi sahasında haftanın açılış maçında Manisa Futbol Kulübü ile 0-0 berabere kaldı. Ancak en yakın rakibi Kocaeli Spor'un Şanlıurfa Spor'a mağlup olmasıyla birlikte puan farkını açtı ve ikinci sıradaki yerinde korudu. Evet Mithat, İzmir'in Süper Lig umudu Göztepe diyoruz artık haberlerimizde de başlıklarımızda da. Gerçekten de devre arasında yaptığı transferler, gelen Bulgar Hoca'nın, Stoylov'un yaptığı katkılarla gerçekten de Süper Lig'e çok yakın. Ligde de artık makaslar alıyor. Son kritik telafisi olmayan haftalara giriliyor. Neler diyeceksin Göztepe ile ilgili?
Göztepe şu an için İzmir'in <laughs> tek umudu diyebiliriz. Hoca değişikliği sonrası Göztepe tamamen değişti. Hem puan sıralamasındaki yeri hem oyun mantalitesi tam anlamıyla değişti. Bu değişikliğin yapılmasını bizler ve Göztepe taraftarları da istiyordu. Ve haklı ve yerinde olan bir değişiklik oldu. Bu sürede Göztepe 26 puan topladı Stoilov ile sanırım.
Evet.
Şimdi bu noktaya kadar bunu söylememin sebebi şu. Yani bu maçta da mesela bu maçtaki puan kaybı, yani yenilmedi sonuç itibariyle ama kaybedilen bir 2 puan var. Üzücü olan nokta kendi evinde olması ve rakibinin de puan kaybetmiş olması. Aslında ki aradaki makası açabilme ihtimali vardı. Bazı oyuncu tercihleri ve oyuna müdahale anlamında birazcık hoca bu hafta eleştirildi. Ama hocanın kredisi var mı? Bence sonsuz bir şekilde kredisi var diyerek kendi eleştirilerimi yapacağım. Mesela defans hattında hoca defans hattında belli bir hataların yapıldığı, bunları telafi etmemiz gerektiğini söyledi ve ileri uçtu da şut çekeceğimiz yerine pas attık, pas vereceğimiz yerine şut çektik. Son vuruşu yapamadık dedi. Şimdi bunun da ben hem defans hattında Nilsen'i eleştireceğim. Burada Atınç değerlendirilebilirdi. İleride Kubilay ilk 11 başlatılmayıp oyuna sonradan dahil edilebilirdi. Ya da farklı seçenekler de değerlendirilebilirdi. En çok gözüme batan noktalar buraları ve puan kayıplarının sebebi Bu iki noktadan kaynaklandığını düşünüyorum açıkçası.
Şimdi puan kaybı derken o maçta bence Gürsel Aksel'deki karşılaşmada kaleciler öne çıktı.
Lis çok güzel bir performans sergiledi.
Lis bir penaltı kurtardı. Manisa Futbol Kulübü'nün de Süper Lig'den kadrosuna kattığı İzmirli kaleci Eren Erentürk de Göztepe ileri uç hattına izin vermedi. Yani o maç bana göre kalecilerin maçıydı. Hata yapan takım değil de hata yapan kaleci takımına puan kaybedecekti, skoru belirleyecekti.
Skoru belirleyecekti.
Ne orada Lis hata yaptı. Kendinden beklenen performans sergiledi. Manisa Futbol Kulübü'nün kalecisi Eren Erentürk de ne kadar doğru bir hamle olduğunu Manisalılara gösterdi. O da bu zorlu Gürsel Aksel deplasmanında önemli kurtarışlara imza attı.
İmza attı.
Tabii Göztepe'nin puan durumuna yerine baktığımızda 46 puan. En yakın rakibi Kocaeli 43'te kaldı. Dün kazanan bir Bodrum 42 yaptı. Ancak fikstüre baktığımızda da Göztepe'yi çok zorlu bir 3 hafta bekliyor. Adana deplasmanı, ardından içeride Yalçın Koşukavak'ın çalıştırdığı ve playoff hattına giren Boluspor.
Adana, Bolu.
Ondan sonra da yine İzmirlilerin, Göztepe'nin yakından tanıdığı, Cihat Arslan'ın çalıştırdığı ve bu hafta da Kocaeli Spor'u deplasmanında 1-0 yenen Şanlıurfa Spor'la karşı karşıya gelecek. Yani düşme mücadelesi veren Adana ve Urfa, playoff hattındaki Bolu, Göztepe'nin çok kritik mücadeleleri. Bu iki maç, yani bu üç maç çok önemli.
Evet.
Burada da Göztepe şeye güveniyor, deplasman karnesine. Şu an dış saha performansına baktığımızda lider durumda Göztepe deplasmanında 23 puan topladı. 7 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyeti var Göztepe'nin dış sahada. Benim Süper Lig yarışındaki performansından ziyade kupa maçlarıyla başlayan Göztepe'nin yapmış olduğu diğer hamleyi ben çok beğeniyorum ve alkışlıyorum. Semtinin takımına sahip çıkması için okullara dağıttıkları biletler, oradaki öğrencileri, ortaokul, ilkokul, ilköğretim düzeyindeki öğrencileri maçlara getirmeleri, tribünlere adapte etmeleri, onlara tabiri caizse tribündeki söylemle kulüp kültürü sevgilisinin aşılaması, o bence çok önemli.
Aşı.
Bu gerçekten de yani futbolda hep marka değerinden bahsediyoruz da herkesin bir lafı vardır.
Geleceğe büyük bir yatırım.
Yani tribündeki bir taraftar için bu kulüpler bu yatırımları yapıp bu mücadeleyi veriyor. Futbolda da İzmir kulüpleri dışındakilere baktığımızda tribünlerde önemli bir erozyon yaşanıyor. Önemli bir kayıp yaşanıyor. Ama Göztepe'nin yapmış olduğu bu hamle, orada 12-13 yaşındaki, 10 yaşındaki çocukları şimdiden bu semt sevdasını, forma sevdalarını aşılamaları bence çok güzel. Bu projede Kerem Ertan gelmesiyle başladı, öncülüğüyle başladı.
Öncülüğüyle oldu.
Yani iyi bir şekilde devam ediyor. Her maçta 500 bin arası, bazen sayı da daha da artıyor. O kadar minik Göztepe'nin tribünde olması alkışlanacak bir hamle bu proje.
Güzel bir proje. Kerem Ertan Bey'i de bu projeden ötürü tebrik ediyorum. Sözlerine, noktasına, virgülüne kadar katılıyorum ve bu projenin tüm İzmir kulüplerine örnek olmasını temenni ediyorum. Saha içiyle de ilgili son olarak fikstürü söyledikten sonra baktım. Bu 3 haftaya Adana, Bolu, Şanlıurfa, arada sadece bir Keçiören gücünü ağırladıktan sonra Kocaeli maçı olacak.
Dördüncü hafta
Kocaeli'de Göztepe'nin bence şu an birebirdeki rakibi. Gerçi onlarda da Ertuğrul Sağlam'ın da teknik direktörlüğü noktalandı.
gönderildi.
Bundan sonra nasıl bir Kocaeli izleyeceğiz ilerleyen haftalarda göreceğiz ama şöyle yani nasıl diyeyim, kurdeleyi kesmek için 4 hafta puan kaybetmemesi lazım.
Ya hiç bugüne kadar Göztepe'nin teknik direktörü hiçbir oyundan, hiçbir skordan memnun olmadı. Her zaman daha iyisini yapmamız gerektiğini söyledi. Yani ben Göztepe'nin bu saatten sonra oyuncuların gevşeyeceğini, vitesi boşa atacağını hiç zannetmiyorum. Çünkü başlarında çok sıkı, çok disiplinli bir hoca var. Yani 4-0'lık Altay derbisinden sonrası bile hoca oyunu beğenmemişti. Bandırma maçında zor bir rakiple oynayacağımızı biliyoruz dedi ama dedi oyun daha farklı olabilir dedi. Yani mükemmeliyeti arayan bir hoca var. Yani Göztepe'nin ben bu yarışta saha dışı faktörler devreye girmezse, 11-11 oynanan mücadeleler dışındaki etkenler devreye girmezse Göztepe'nin bu sezon ipi göğüsleyeceğini, yani Eyüp koptu gitti 55 yaptı.
İpi göğsü Şu da bir gerçek. Stalov geldiği zaman Kocaeli Spor'un 6 puan gerisindeydi Göztepe.
Gerisinde önünde.
Şimdi 3 puan önünde. Bu bile bir şey.
İvme.
İvme ama dediklerinde şu var. Artık ufak bu puan kaybını yol kazası olarak görüyoruz. Hocanın puanı bizlerde ve Göztepe taraftarlarında sonsuzdur kredisi. Ama 4 hafta boyunca artık hiçbir şey yok. Rakibinle deplasmanda oynayacaksın. 3 puan önde oraya gitmek gerekiyor.
Ya
Bence kafan rahat olması için.
puan kayıpları bu ligde bu haftalarda daha çok olacak. Nasıl Kocaeli Şanlıurfa'ya 1-0 yenildiyse 2 hafta önce Eyüpspor deplasmanda %80'lere yakın topa sahip bulup Giresunspor'la golsüz berabere kalıyorsa bundan sonra yani ligde dengeler değişecek.
Bulup olabilir.
5'te 5 yapan bir Erzurum geldi, Altay'la berabere kaldı. Yani bundan sonra kolay maç yok. Bir dipnot daha vereyim Mithat'cığım konuyu kapatmadan. Sevgili Kerem Ertan, Göztepe CEO'su bu hafta İngiltere'ye gidecekmiş. Özellikle bu Southampton'da bir takım görüşmeler varmış. Oradan benim beklentim herhalde Sayın Kerem Ertan Lis'in bonservisini alıp mı gelecek? O da merakla bekleniyor. Buradan da Göztepe Kulübü'yle de iletişime geçtik.
Güzel bir hamle olur.
İnşallah Sayın Kerem Ertan'ın İngiltere programından sonra onu da stüdyomuzda ağırlamak istiyoruz. Onlar da bizleri programlarına dahil ettiler. İnşallah önümüzdeki günlerde merakla beklenen taraftarın da çok merak ettiği soruları tüm içtenliğiyle Kerem Ertan'ın yanıtlamasını bekliyoruz. Buradan da bu çağrımızı tekrar Göztepe'ye iletmiş olalım.
İletmiş olalım.
Evet, aktarmak istediğim başka bir şey var mı Göztepe ile ilgili?
Göztepe başarılar diliyorum. Moral bozmak yok. Bu ufak tefek böyle puan kayıplarını nazar boncuğu olarak görecek. Tüm camia kenetlenecek ve sezon sonunda ipi göğüsleyecek. Bu inancı hiçbir Göztepe taraftarı kaybetmesin.
Teşekkürler. SporExtra'da Göztepe bölümünün sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.